Türk toplumunun en eski yerleşim yerlerinden biri olan Özbekistan, en güçlü Türk devletlerinden bir tanesi. Çünkü mevcut jeopolitik konumu sayesinde altın, gümüş, bakır, çinko, kurşun ve uranyum gibi yeraltı kaynakları bakımından zengin bir yer. Bu ülke altın madeni yönüyle dünyada dördüncü, altın üretiminde ise dünyada dokuzuncu sırada yer alıyor. Bunun yanında kendini birçok alanda güçlü gösterebiliyor. Dünyanın en büyük altın üreticisi. Benzer şekilde uranyum üretiminde de dünyada da yedinci büyük üretici konumunda yer alıyor. Bütün dünyanın pamuk üretimi bakımından yüzde altmış beşini karşılıyor. Aynı zamanda tahıl ambarı olarak da bilinmekte. Ancak halen daha kendi içlerinde karışıklıkları var. Çünkü zamanında eski Rusya'nın himayesinde bulunduğundan bu ülkenin gelişmesini ve büyümesini istemeyen ülkeler de var. İşsizlik rakamları ise son tarihlerde yüzde bir nokta biri göstermekte. Açıkçası kendi ülkemde kıyasladığımda bu rakam mükemmel geliyor. Öyleyse gelecekteki en güçlü devletler listesinde yer alabilecek ve eski Türklerin bulunduğu Özbekistan'a şöyle bir göz atalım ve mevcut ekonomimizle bu ülkeyi gezip gezemeyeceğimize bir bakalım. Ülkenin yüzde doksan ikisi Müslüman ve geri kalanlık kısmı Hristiyan ve diğer dinlere mensup. Ortalama yıllık gelir ise üç bin üç yüz yirmi yedi dolar olarak bizleri karşılamakta. İşsizlik oranları ise neredeyse yok denecek kadar az ve bu rakamlar ortalama bazda resmi rakamlarda yüzde bir nokta biri gösteriyor. Halkın çoğunluğu mutlu çünkü eski Rusya'nın mandasıydı ve bu baskı altında geçimlerini sürdürmekteydi. Her ne kadar ülkenin refah durumu çok iyi olsa da kendi içinde bazı sorunları var. Ülkenin içme suyu kirli, yani çeşmeden su içemezsiniz. Bu sebeple de elinizde sürekli olarak bir su şişesi bulunmakta. Karasal iklim olduğundan yazları otuz beş ila kırk dereceleri göstermekte. Kışın ise aniden gelen eksi on dereceleri görebilirsiniz. Bunun yanında kuru bir havası var. Yani bütün iklimleri en detaylı ve sert bir biçimde yaşayabiliyorsunuz. Genel olarak ülke Özbekçe konuşsa da Rusçanın etkisi çok büyük. Bunun yanında azınlıkta olsa da Ermenice, Tatarca ve Türkçe konuşulmakta. Genel bakımından incelediğimizde herhangi bir Özbekle çok rahat bir biçimde iletişim kurabilirsiniz. Çünkü birçok konu ve sözcükler neredeyse bizlerle aynı. Daha önceleri de benim de karşılaştığım Özbek arkadaşlarımla çok rahat bir biçimde iletişim kurabilmiştim. Tabii bazı farklar mevcut ancak bunu zamanla aşabiliyorsunuz. Ülke Müslüman olduğu için de gönül rahatlığıyla herhangi bir yerde yemek yiyebiliyorsunuz. Ülkenin kendine has pazarları mevcut. Aynı bizim Türkiye'de olduğu gibi. Yani buralardan gidip alışveriş yapabilirsiniz. Ancak bazı durumlar var. Öyle ülkede herhangi bir yerde para bozduramaz. Sadece ülkenin onayladığı resmi yerlerde para bozdurabilirsiniz. Sokakta bu döviz işlemlerini gizli bir biçimde yapmaya çalışırsanız da bu suç teşkil eder. Para birimi olarak da Özbek somosu kullanılır ve bir T L yaklaşık olarak altı yüz on nokta otuz yedi Özbek somosudur. Bu ülkenin genel olarak para birimi değersiz. Ancak bu ülkede zaten dolar bazlı yani döviz bazlı alışveriş yapılmakta. Öyle yanınızda yüklü miktarda nakit falan taşıyamazsınız. Çünkü bu durum sizler için risk temsil eder. Özellikle turistler için otel odalarında kendilerine has kasaları mevcuttur. Değerli ve çok fazla nakitiniz varsa bu kasalarda muhafaza edebilirsiniz. Ülkenin birçoğu tarımla ilgileniyor. Ancak petrol, doğalgaz ve uranyum gibi değerli yeraltı madenleri sayesinde kendisine has bir sanayileşmesi var. Bu sayede halkın iş istihdamı çok fazla artmış ve işsizlik oranlarında büyük düşüşler yaşanmış. Son zamanlarda ülkede çıkan yangınlar sebebiyle pamuk üretimini kısıtlayıp tahıl üretimine ağırlık verilmiş. Ancak bu olmasına rağmen halen daha dünyadaki pamuk üreticisi bakımından lider konumda. Bu ülkenin bir özelliği daha var. Mevcut kaynaklarını çok iyi bir şekilde kullanıp sadece ham madde bakımından deyip bunları işleyip ithal de edebiliyor. Yani bu konuda bir sıfır öndeler. Ülkenin bayrağında Türk devletinde olduğu gibi mavi renkler mevcut. Beyaz renk onlar için adaleti, yeşil renk ise konukseverliği temsil etmekte. Müslüman ülkelerin bayraklarında her zaman ay ve yıldız olmuştur. Özbekistan bayrağında da bir ay ve on iki yıldız bulunmakta. Ay Müslümanlığı ve İslamiyet'i temsil ederken on iki yıldız ise on iki burcu temsil eder. Eğer şayet Özbekistan'a gidip ve kalmak istiyorsanız bir haftalık masrafınız yaklaşık olarak bin yüz dolara tekabül eder. Ancak öyle her şeyi ağım şağım yapamazsınız. Sadece yemek, içme, konaklama ve yol masrafları buna dahildir. Eğer lüks bir şekilde yaşamak istiyorsanız iki bin veya üç bin dolarları gözden çıkarmak zorundasınız. Dediğim gibi bu ülkede halen daha iç karışıklıklar hakim. Bunun nedeni ise özellikle Karakalpakistan yüzünden kaynaklanıyor. Çünkü Karakalpakistan kendisine has bazı özellikleri var. Her ne kadar Özbekistan sınırları içerisinde olsa da kendi cumhuriyetine sahip. Bunun yanında topraklarında bulunan yeraltı zenginlikleri bakımından tabiri caizse diğer devletlerin ağızlarının suyu akıyor. Tüm bunlar yüzünden de ülkede küçük çaplı bir kriz hakim. Eğer Karakalpakistan yalnız kalırsa yine Rusya'nın egemenliğine girme durumu mevcut. Bunun yanında bağımsızlığını kaybedip tekrar manda politikasına hizmet edecekler. Ülkenin çevresinde maalesef ki deniz yok. Ancak çevresinde bulunan göller sulama bakımından çok büyük önem arz ediyor. Özbekistan'ın çevre komşuları ise Tacikistan, Kazakistan, Kırgızistan, Türkmenistan ve Afganistan yer alıyor. Ancak bu beşli kümenin en güçlüsünün Özbekistan olduğunu söylemeden geçmeyelim. Hem zenginlik bakımından hem de askeri bakımından üstün. Her ne kadar etrafındaki bulunan devletler kültürel ve toplum açısından birbirine benzese de kendi işlerinde zaman zaman çekişmeleri mevcut. İşin garip tarafı, çevresindeki bulunan bütün devletler daha önceleri eski Rusya'nın egemenliği altındaydı. Çünkü bu devletlerin hepsinde yeraltı bakımından zenginlikler mevcut. Yani anlayacağınız, bu yüzden Rusya'nın bu devletler üzerindeki baskısı ve etkileri çok büyük. Eğer herhangi bir ülkede bir karışıklık mevcutsa Rusya'nın parmağının olduğunu söyleyebilirim. Tüm bunların yanı sıra bu ülkede gezilebilecek onlarca yer var. Tanrı dağları, müzeleri, kurumuş olan Aral Gölü, camiler ve şahane şehirlere sahip. Eğer olur da imkanım olursa balayını Özbekistan'da geçirmeyi planlıyorum. Tabi günümüz şartları neyi gerektirir hiçbir fikrim yok. Çünkü bu ülkenin Türkiye'den pek bir farkı yok. Gözleri çekik olan bu halkın çok samimi bir tavrı var. Bu da bana açıkçası çok şirin geldi. Ülkenin ekonomik durumu kendi içinde halkı biraz sınırlandırmış. Refahın yeni yeni gelişmesi sebebiyle halen daha bazı taşlar yerine oturmamış diyebilirim. Bu ülkede dört büyük önemli üniversite var. Bu üniversiteler ise en önemli ve en iyi üniversiteler sırasına girmiş. Ancak bu üniversiteleri gözlemlediğimizde ise daha çok tarım alanında kendini gösterdiğini söyleyebilirim. Mirza Ulubek Özbekistan Ulusal Üniversitesi, Taşkent Devlet Teknik Üniversitesi, Semerkant Devlet Üniversitesi ve Taşkent Sulama ve Tarım Enstitüsü Avrupa standartlarının en iyileri arasına girmiş. Bu üniversiteler sizlere çok basit gelmiş olabilir. Özellikle de sulama ve tarım üniversiteleri. Ancak ülkedeki bulunan ovaların planlı ve teknolojik bakımından ekilmesi onlar için çok önemli. Bizim ülkemizde dahi doğru dürüst planlı bir tarım yapılmamakta. Bunu yapan çok az kişi ve kurum var. Bizlerin her ne kadar sulama bakımından yerleri çok olsa da Özbekistan'ın böyle bir alternatifi yok. Bu da onları bilinçli tarıma itmekte. Bu ülkenin askeri bakımdan güçlü olduğunu söylemiştik ve komşularının en güçlüsü. Bu da onu bizler için iyi bir müttefik yapıyor. Zaten Özbekistan'ın Türkiye ile kendisine has anlaşmaları mevcut. Bu sayede de iki devlet kardeş olma yolundan hiç çıkmıyor. Malum tek iken kolay, bir iken çok daha güçlüyüz.